Abi biz seni salonlardan uzak gördük ama çok şaşırdım şu an gördüğüm manzaraya. bir, iki, üç.
Isındım geldim. Fizik bu kardeşim. Notunu sen de ver.
Abi B için iyi ama bence daha iyisini yapabilirsin. sekiz.
Şimdi ayakta yapabileceğin hem kardiyo hem de karın kası yerine geçebilecek dört tane hareket söyleyeceğim. Bunu ayakta deyip geçme, yap. Sağ sol toplam elli tekrar bunu yapıyorsun. bir, iki. Peşinden hiç dinlenmeden yirmi beş tekrar bunu yapıyorsun. Peşinden yine hiç dinlenmeden on tekrar sağ bacak, on tekrar sol bacak bu hareketi yapıyorsun. Son olarak bir dakika plank yapıyorsun. Bu dördü bir set sayıldı. Sabah kalktığın gibi aç karnına toplam dört set yapıyorsun bunu. Set arası bir dakika dinlen. Kardeşim işe yarar mı diye sorma. Yapmaya başla, adımını at, devamı gelecek.